Ya da learn learn nasıl? Learn.
Lan dur anlayamadım, dur dur.
Seksili kaçacağım diyor. Kadın İngilizceyi katlediyor lan. Bir tane çok sevdiğim bir şarkısı var ama. Şarkı şu. La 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 Under my umbrella, ela ela e e Under my umbrella, ela ela e e e e e e. Güzel şarkı. Tamam. Nedir?
Lan şimdi anladım, şimdi anladım, dur.
Türkçe meali. Şemsiye, şemsiye, şemsiye. Tamam, çok güzel. Peki, Türkçe'ye çevirelim şarkıyı.
Y, Y, Y diyecek sonra.
Bugün yağmur yağdı, şemsiye, siye, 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 siye.
Şey dese daha güzel olur. Y, Y, Y dese daha komik olabiliyor.
Olmuyor ya. Buradan da Mahmut Tuncer'in şarkısı, yeni çıkardığı şarkısına benzemiyor mu bu? Biliyorsunuz değil mi şarkıyı, biliyor musunuz? Yok. Aa,
Ya çok şey kaçırmışsın.
Oğlum nereden bilet alabilirim ben?
Göt göt götür beni am am amcam gile sek sek sektir beni sok sok sokaklarda.
Oha.
Oraya
Mahmut Tuncer arkadaşlar bir inanılmaz bir adam.